Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel mürselin ala sıratin müstakim. Tenzilel azizir rahim litunzire gamen ma unzira abahum fehum gafilun. Lekad hakkal kavlu ala ekserihim fehum la yu'minun. İnna cealna fi agnâgihim.
Allah ne yalan söyleyeyim. Cennetin bu hallere düşeceğini rüyamda görsem inanmazdım.
Ben de güzeller güzeli cennetimizi bu halde bulmak istemezdim. Ölümü, evlat acısını geçtim. Cennet bu hallere düşecek kadın mıydı? Rahmetli dayım. İyi ki onu böyle görmedi. Yüreği kaldırmazdı.
Hangi babanın yüreği kaldırır öz kız? Evli bir adama geçsin. Ondan çocuklar yapsın.
Siz meseleyi gene kendinize göre yorumladınız ama neyse. Sizle baş etmek zor.
İsmail Ustam, birkaç kişi daha alsanız diyorum.
Ne edecekmişiz o birkaç kişiyi?
Hele dur babam. Allah Allah, bir öğrenelim. Nedendir Vasıf kardeş?
Ben bunun iki katı sipariş vereceğim artık size.
Yaptığımız kadarını alırsın. Çömleğin kendisi mi kaldı ki ustasını bulalım? Nereden bulacağım ben senin istediğin elemanları?
Ya babam, hele az dur. Sorarız, soruştururuz. Yani vardır bir hal çaresi.
Ben senin patronun kimdir? Sen kendi kendinin patronu değilmişsin. Cenaze günü Nazım Bey'e söylerken kendi kulağımla duydum. Sen bu malları kime götürüp satıyorsun ha?
Ya babam, Allah'ı seversen biz çömlek yapıyoruz, para kazanıyoruz. Allah Allah! Kimin evinde çömlek var, çanak var, bize ne? Onu mu araştırıp soracağız? Tövbe tövbe ya. Ya tamam, tamam Vasıf kardeş. Biz bir hal çaresi bulacağız, sen merak etme.
Tamamdır. Neyse ustam, mallar yüklenmiştir.
Hadi. Heh.
Kaçtım ben. Baba eyvallah.
Hadi babam.
İsmail,
Ya babam, 40 yılda bir tezgahımız dönüyor. Elimiz para gördü. Neye böyle yapıyorsun? Ha neye taş koyuyorsun işimize?
biz bu işi kime yapıyoruz öğreneceksin İsmail. Yoksa hakkımı helal etmem sana.
Ay tövbe tövbe. Ay baba, ay, tamam ay. Anladık. Öğreneceğiz tabii.
Kimin evinde çanak çömlek var, kim bizden alıyor öğreneceğiz bak. Haklısın.
Ana.
Gel kız gel. Gel Zeliha'm. Gel iki lafın belini kıralım sen gitmeden gel. Özledin mi odanı?
Özledim tabii. Odamı, evimi, hepinizi çok özledim.
Ama Kadriye Hanım sana iyi davran. Kız. Kız yoksa Berat'la mı?
Yok ana, olur mu hiç? Berat benim canım. Her şeyim o benim.
He. He. O şerefsiz Yusuf'la anası değil mi? Ne yapalım kızım? İdare edeceksin. Hani bak bunlar da hani yukarıda Allah var. Akrabayız diyorlar, kapıya koyamıyorlar. Hani biz nasıl bu evde hep beraber yaşıyorsak onlarınki de o hesap.
Biliyorum ana.
Ama güzel ev, ferah ev. Kız, kaç tane hizmetçin var?
Ya ana onu boş ver de. Ya ana o hayat böyle bana bir numara büyük ayakkabı gibi duruyor. Olmuyor bir türlü. Ya ne bileyim görmemişim başka türlü yaşamayı. Alışamıyorum bir türlü.
Zeliha seni eziyorlar mı?
Yok ana, beni kimse ezmiyor. Ben kendim eziliyorum. Kendi kendime eziyorum ben.